Fethiye'nin Büyük Samanlık Koyu'nu işletme hakkı dört yıl önce kaymakamlıkla yapılan protokolle yirmi yıllığına Şehit Yüzbaşı Özgür Özekin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne verilmişti. Şehit Yüzbaşı Özgür Özekin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerinin usta öğreticiler gözetiminde çalışmaya başladığı Pile İl'de yeni düzenlemeler yapılırken bu yılda mavi bayrak başvurusu olumlu karşılandı. Bu yıl yapılan denetlemelerin ardından onaylanan başvuru sonucu plaja mavi bayrak çekilmesi için tören düzenlendi. Saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşımızın söylendiği törene Fethiye Kaymakamı Yusuf İzzet Karaman, İlçe Emniyet Müdürü Kayhan Dadaşoğlu, Fethiye Sahil Güvenlik Komutanı Erdal Kraker, İlçe Jandarma Komutanı Mustafa Çiçek, daire amirleri, Fethiye Rehabilitasyon Merkezi sakinleri ile diğer yetkililer katıldı. Fethiye Kaymakamı Yusuf İzzet Karaman Büyük Samanlık Koyu'na verilen mavi bayrağı alkışlar arasında göndere çekti.
Fethiye turizmde bir marka olma yolunda çok sağlam adımlarla ilerleyen bir ilçemiz. Türkiye'de turizm denince ilk akla gelen yerlerden ve görseller olarak da birçok noktası hem yerli hem yabancı turistlerimizin hafızalarında kazınan bir yer söz konusu olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla turizmi markalaştırma, turizmi dört mevsime yayma noktasında hep beraber tüm kurumlarımızla, siz değerli basın mensuplarımızın da desteğiyle çaba sarf ediyoruz. Ben de ilçe kaymakamı olarak göreve geldiğim günden bu yana bu noktada tüm paydaşlarımızla, S T K'lar, kamu kurumlarıyla bu süreci takip etmeye, yönetmeye gayret gösteriyorum. Ve bugün özellikle ilçe genelinde tüm vatandaşlarımızın teveccüh ettiği, ilgi gösterdiği, halkımızın kullanımına tahsis edilmiş, kaymakamlığımız tarafından idare edilen, işletmeciliğini ilçemizdeki Şehit Özgür Özekin Turizm Lisemizin yürüttüğü bu güzide müessese hepimiz için çok değerlidir. Burası Fethiye'de tüm halkımızın kullanımına açık ve yaz sezonu boyunca herkesin güven içerisinde gelip sağlıkla, huzurla vakit geçirebileceği müess-, güzel bir müessesedir. İnşallah bu sezon tüm halkımızı bu güzel e, alana davet ediyoruz. Buraya gelen vatandaşlarımız Girdikleri andan itibaren en iyi hizmeti alacaklarının teminatı işte buradaki bizim çalışan arkadaşlarımız. Çünkü kar amacı gütmeyen, burada vatandaşa her türlü kolaylığı sağlayan bir çalışma alanı oluşturulacak. Öğrencilerimizin turizm sektöründe de faaliyet göstermeleri sürecinde eğitimlerini en iyi şekilde uygulamalı olarak alabilecekleri bir yer olması sebebiyle de burayı önemli buluyorum.
Biz mavi bayraklı bir plaj olarak yarımadamızda tek parlayan yıldızız. Ülkemizde iki yüz elli bir tane mavi bayraklı plajımız, marinamız mevcut. Bu ulusal ve uluslararası onuru e, Büyük Samanlık Plajı olarak, Fethiye Kaymakamlığımız olarak yaşıyor olmamız e, bize ayrıyeten onur duyduruyor. Çünkü e, dünyanın herhangi bir yerinden kalkıp da bir başka yere tatile gidecek olan insanlar orada araştırma yaparlarken öncelikle şuna bakıyorlar. Diyorlar ki e, buranın artı değeri nedir? Neden ben buraya gideyim? İşte tam burada mavi bayrak ortaya çıkıyor. Çünkü mavi bayrak demek denizi en temiz deniz, hizmet sahası en temiz alan, her türlü e, en başta tuvalet hizmeti, duş, soyunma kabini ve e, yiyecek içecek hizmetleriyle birlikte örnek bir işletme olarak veya örnek bir belde olarak insanlar bu mavi bayrağı görüyorlar ve gönül rahatlığıyla bu tercihlerini gerçekleştiriyorlar. Biz de bu serüvene çıkarken İspanya'nın dünyada birinci, Yunanistan'ın ikinci olduğu bir yerde biz biliyoruz ki bizim ülkemiz daha değerli, daha güzel. Neden biz bu birincilik için e, mücadele etmiyoruz? Bizimkisi de okyanusta bir kum tanesi misali. E, biz de e, burada varız dedik, ülkemiz için bu mücadelede varız dedik. Bu sene mavi bayrağımızın ikinci yılı. Biz ilk defa iki bin yirmi iki yılında bu bayrağı almıştık. Bu sene yenilemesi yapıldı. Yani iki bin yirmi üç yılında mavi bayraklar bir yıllık süreyle veriliyor. Çünkü e, su analizleri veya işte e, alanın temizliği, hizmet kalitesi bunlar her yıl denetlendiği için ve sürekli denetlendiği için e, her yıl bu mavi bayrak yenileniyor. Yani geçen sene bu bayrağı almış olmak e, bir güzellikti. Fakat bu sene bu bayrağı tekrar almak kalitemizi e, yukarıya taşıdığımızın bir göstergesi. Ben hepinizin huzurunda e, okul müdürü olarak Sayın Kaymakamımıza sonsuz desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten İlk günden itibaren e, her türlü destekte, denetimde, e, fikir anlamında, tavsiye anlamında bize vermiş olduğu katkılardan dolayı ben Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum.